Altın. Şimdi hani ons altın tarafı böyle. Ons altın tarafını etkileyen bir de Fed'in faiz indirimine başlayıp başlamayacağı süreci var.
Evet.
Oradaki dinamik şu an ons altını etkiliyor ama güvenli liman olmasından da besleniyor. E, gram altın da bundan etkileniyor çünkü hesabında zaten ons altın ve işte dolar e, T L hesabı var. E şimdi gram altında da iki bin beş yüz lirayı geçenlerde test etti. Bu gidişat nasıl devam edecek? Sizce oradaki hedefler nasıl?
Valla şimdi ons altında dikkat edeceğimiz bir konu var. O da şu: ons altının fiyatlaması dolardan artık biraz daha bağımsız oldu. Az önce söylediğin gibi güvenli liman özelliği çıkıyor.
Evet.
Yani onsun kendisine bir talep var da oluştu. Biz seninle önceki yaptığımız yayınlarda hani iki bin dört yüz, iki bin üç yüz gibi yerler olabilir diyorduk.
Tabii.
iki bin ellilerde falan da o sırada.
Tabii.
Ve buraya da geldi. Biraz da hızlı geldi. Şimdi dolar endeksinin yüz üçten yüz altıya gitmesine rağmen ons altında bir yükseliş oldu. Bu genelde olmaz.
Evet.
Biliyorsun dolarla zıttır. Yani dolar güçlendiğinde ons altın aşağı iner.
Tabii ters korelasyon var.
Dolar şey yapınca yük-, yükselir. Ama yer yerde sadece onsun kendisine olan bir, bir talep olur. Niçin olur? Bir, dünyada bir enflasyonist bir ortam olduğunda. İki, savaş psikolojisi, jeopolitik riskler arttığında. Şu anda bakıyorsunuz, geçen gün bir araştırma okudum. Hani dünyadaki silahlanmanın en yüksek olduğu son birkaç seneyi yaşamışız. Yani inanılmaz bir silahlanma var. Bunun ötesinde savaşlar var. İşte Rusya ve Ukrayna hala var ve orası sürekli bir şey oluyor.
Tabii.
Yükselebilir mesela Avrupa Birliği'nden ülkelerin bazı destek vermeleri gibi olaylar mesela masanın üzerinde o konunun alevlenmesi gündemde. E zaten e, Hürmüz'de yaşanan olaylar can sıkıcıydı. İsrail-Filistin olayı zaten vardı. Bir de İsrail-İran olayı geldi.
İran.
Bütün bunlar şu anda altını maalesef besliyor. Şimdi bu kadar hızlı bir çıkışta altın fonlarından da yalnız iki bin üç yüz dolarlar seviyesinde bir çıkışlar olmuş. Yani herhalde bir realizasyon falan var o taraflarda.
Hı hı.
Bunu takip ediyoruz ama iki bin üç yüz elli önemli bir nokta, teknik anlamda ifade ediyorum. Bunun üzerine yükselirse benim hedefim iki bin yedi yüz olur. Hani üç binler biraz uç, uç yerler ama iki bin yedi yüze doğru hızlı bir çıkış falan olabilir. Ee, yaşamamız mümkün. Ama şimdilik buraların, e, üzerini ons altın aşamadı. Bu seviyelerde bizim dünyada gördüğümüz şey, bu seviyelerde biraz altın satışları var. Realizasyonlar var. Bu süreci biraz daha bir bakmakta da yarar var. Yani şimdi pis bir nokta. Yani tam böyle dirence gelmişsin ve altındasın. Buradan alırsan ve aksi